Dele Alli Beşiktaş'ta, işte ligin gerçek sefiri olan oyuncusu geldi beyler. Yakacağım hepinizi, yıkacağım be. Canım Dele Alli'm benim ya, tam ihtiyacımız olan oyuncu. Kariyeriyle, karakteriyle, yeteneğiyle bu sezonun 15 hafta önceden şampiyonluğu ilan edeceğiz. Rahat olun. <laughs> Biz de Mertens'i getirdik oğlum. O zaman biz de 20 hafta önceden şampiyon olacağız. Öyle şey mi var?
Vay seni Kopenhag, içmem suyundan içmem.
Artık benim için hiçbir şeyin anlamı kalmadı beyler. Şampiyonlar Ligi'nde de değilim artık. Oğlum zaten çok da gitmiyorduk ki. Ben niye böyle depresyona girdim lan? İşte şimdi Süper Lig'e asılmanın vakti geldi ama Avrupa Ligi'ne düştük. Valla nasıl olacak hiçbir şey anlamadım ya. Demek ki Avusturya Wien ikinci maça severiz. Bir de Kadıköy'de çok daha severiz. İçinden geçeceğim, zaten geçmiştim ilk maçta biliyorsunuz. Asıl bu maçta futbol severlerin gözü bayram edecek. Ama lütfen hocam artık Lemos oynamasın. Şu Lemos'u bir küfür edeceğim şimdi. Ulan Duba koysak daha iyi defans yapar ya. Lemos yerine ben mi oynasam da? He işte herkesin bir Abdülkerim Bardakçı gibi stoperi olmuyor beyler. Şakaysa komik değilse daha komik ama.